Merhaba arkadaşlar. Ben NAQİ, bugün sıfırdan Genshin'de başladığımız serisinin birinci bölümünü atacağım. O zaman vakit kaybetmeden hadi siz videoyu beğendiyseniz ve abone olduysanız başlayalım. Bu seriyi çok istediğiniz için yapma kararı aldım.
つまりお前たちは世界の外から
Hikayemiz devam ediyor. İlk baştan başladık.
お前たちがそこから離れて次の世界へ行こうとした時、見たこともない神がお前たちの前に現れたと。
İşte her şey burada başlıyor.
よそ者、お前たちの旅はここまでだ。
誰？
この天理の調停者がここで人の子のおごりに終焉を。
Olabildiğince spoiler vermemeye çalışacağım. O yüzden konuşmuyorum. Şimdi bir gezgin seçmemizi istiyor. Acaba hangisini seçsek? Benim ana hesabımda Aether vardı ama ben burada Lumine'yi mi seçsem? Burada Lumine'yi seçerim. Farklılık olsun. Küçük NAQİ. Yok. Tamam. Devam ediyor şimdi. Aldı. Eyvah.
待て、どうするつもり？よくも私のお兄ちゃんを。こうして見知らぬ神が私の兄空を連れ去っていった。そして私も神に封印され、本来の力を失うことになる。あまたの世界を乗り越えてきた私たちは、ここで囚われの身となった。
Evet.
果たしてそれから何年経ったのか、私にはもうわからない。でもいずれ必ず突き止めてみせる。目覚めてからずっと一人でさまよってた。2ヶ月前、あなたと出会うまで。おう、あの時お前がいなかったらオイラはもうとっくに溺れ死んでたからな。だから
Paimon da denizden kurtardı. Balık tutar gibi.
そろそろ出発の時間だ。行こう。
Paimon nasıl denize düştü ya? Şimdi o oyunun temel faktörlerini çözmeye çalışıyoruz. Şimdi boşluk tuşuna hemen bastırıyoruz zıplamak için. Buraları özlemişim. B'ye basalım. Bir tane kılıcımız var, evet. Stamina çok küçük. Koşamıyorum. Slime dövüyoruz. Bu hesapta olabildiğince işte atmayıp bir tane karaktere full takım yıldızı kasmaya çalışacağım. İstenilen bir bölümde hepsini atmaya çalışacağım. Ama gelecek bölümde de hepsini atabilirim. Siz seçin. Yoksa biriktirip atmayayım mı?
進めなそうだな。
Galiba tırmanacağız.
登るにはスタミナを使う。
Galiba.
回復には時間が必要だ。じゃあ、ルートを決めたら出発だ。目指すは七天神像。
Yedilerine ekelim.
この世界にいる七柱の神のうち、どれを探してるんだ？
Biz yedileri aramıyoruz. Bambaşka bir şey. O Mondstadt büyülüyor bizi. Şarkı falan.
あれが七天神を語七つのお前封じ流れるだろ。その中にきっとお兄さんの情報があると思うんだ。もちろん答えてくれるかはやってみないとわからないけどな。
İnşallah.
よし、急ごう。
Stamina çok küçük, acele edemiyorum ki. Şurada yolda bulduğumuz şeyleri de toplayın da. İşe yarıyor. Yeni başladıysanız ve bunu izliyorsanız. Şurada mesela sandık var. Ben bunu almamıştım. Gitmiştim direkt. Ama bu hesapta almalıyım.
どこに行くんだ。オイラのところに来てくれ。
Hayır, sandığı alacağım. Yadigar mı? Şeyden yadigar çıkmış. Savunma. En kötü stat. Bir de sanki bir şey takabilecek gibi silaha bakıyorum ya. Yüzelim abi, dur. Stamina da olsun da bir karış suda boğulacağım. O kadar az stamina var ki.
Asıl hikaye buradan sonra sarıyor. Artık rüzgar gücümüz var. Ve 7'leri açınca haritanın bir kısmı belirdiği için gayet güzel bir şey bence.
この世界のどうやらこの世界の人が力を得るにはおかしいわ。ここから西へ行くとモンドは心臓から、それとよし、この世界の
Şimdi element becerim oldu artık. Ben element becerisini kullanmadım bu arada. Dur, kullanacağım şimdi.
風神。
Kullandım. Element patlaması rüzgar gezgini çok iyi ya.
これは七天神 でもらった風元素
Posta mı? Ne postası? Oo. Oo. Güzel, severiz.
の力だ。
Başka ne var ki? Doğum gününü gir. He, kendi doğum günümü yapacağım.
はあ、おいらもこんなかっこいい戦い方ができたらな。
Seviye atlatalım olur. Kanadımızı değiştireceğiz de değiştiremedik, tamam. O da olur abi. Sol alt. Mouse şey yap diyor. Mouse'la da gitmek zor olacak bayağı. Bu stamina ile. Aa, sandık varmış, alalım. Lan! Unutmuşum.
なんだあれ。なんかでっかいやつが
Mondstadt'a gitten bir anda ormanın derinliklerine ilerle oldu.
森の奥にいたみたいだ。気をつけて進もう。
Bunu ateşle yakacağım. Rüzgarı böyle kullanmamız lazım oyunda.
収穫だね。
Dağ yabanisi gördüğüm için bana başarım vermeyecek misin? Dağ yabanisi hiç görmemiştik ya. Ben masum hayvanlara zarar vermeyecektim ama benden korktular. Neyse. Ha, şunları da öldürelim mesela. Daha kaç seviyeyiz, keşif yapıyoruz.
Zaten seviyeler çok az ya, döv döv. Neyse, bence video burada bitsin. Çünkü ilk video bu kadar uzun olursa kimse izlemez. Daha uzatayım mı kısaltayım mı diye yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu serinin devamını istiyorsanız sadece 3 like yeter. Çünkü 3 like istiyorum sadece. Çok gözüm yukarıda değil. Ve abone olursanız çok sevinirim. 90 olmamıza çok az kaldı. Sadece 2 abone olursanız çok sevinirim. Hadi görüşürüz.